Evet, vuruş aldık. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı milli vuruş. Oltaları yeniledim arkadaşlar. 5 dakika sürmedi. Evet. Bira bismillah.
Getireyim mi kepçeyi? Kepçeyi getireyim mi?
Yok abi, gerek yok. Bakıyorum balık öbür oltaya geçti. Şuraya geçeyim. Bunu alırım, kepçesiz de alırım. Normal ölçekte.
Tamam kardeş. Sıkıntı yok. Kardeş balığı şuraya çeksene bir dakika.
Ne dedim ben reis? Kepçesiz de alırım.
He canım.
Evet. 10 numara. Dur oğlum dur. Yavaş yavaş. Oo, oo. Can dostlara bir gösterelim. Dur aslanım dur. Ama sağlam tasmalamış Turgut abi.
Belli canım.
Yassı, yassı boncuklu rik. Dostlarımıza gösterelim. Evet can dostlar, akşam gelen güzellik. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı milli sazanımızı an itibariyle içeri aldık arkadaşlar. Tam oltaları yeniledim. Evet arkadaşlar, olta suda olan tüm gönüldaşlara rast gelsin. Yaşasın kutsal Türk devleti diyerekten yayını durduruyorum arkadaşlar. Evet, eşsiz doğamızdan da yamula semaları bir gün batımını yansıtalım değerli can dostlarım. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı milli direniş sergileniyor. An itibariyle flamamızı da açtık. Kuvayi Milliye ruhuyla. Evet arkadaşlar, akşamınız güzel olsun. Oltası suda olan tüm gönüldaşlara rast gelsin dileklerimle.